Adnan Bey'le ne oldu yine? Kahvaltıda çok sessizdi sana karşı. Tartıştınız mı yine?
Hayır ama sayende tartışabilirdik de.
Dün gece diye başlama lütfen. Zaten Nihal de küçücük boyuyla bir sürü imada bulundu, sinirimi bozdu.
Sen onun yerinde olsan ne yapardın? Kendine çeki düzen ver artık. Adnan da çok geriliyor.
Bence onun derdi başka. Seni Behlül'den kıskanıyor.
Ne saçmalıyorsun sen?
Siz şakalaşırken öyle bir bakıyordu ki. Gördüm, kesin kıskanıyor.
Sen ortalığı karıştırmadan duramıyorsun değil mi? İlla bir şeyler uydurup olay çıkartacaksın. Sonra da oturup keyifle izleyeceksin.
<laughs> Ya niye sinirleniyorsun?
Gül sen gül. Şimdi çok güzel oyalanıyorsun bunlarla. Bakalım kendi evine gidince ne yapacaksın? Kimleri kapıştırıp eğleneceksin çok merak ediyorum. Yazık. Yalnız başına çok canın sıkılacak.
Kışkışlıyorsun beni, öyle mi?
Misafirlik senin için de zor oluyordur. Rahatına ne kadar düşkün olduğunu biliyorum. Sen de bir an önce kendi hayatına dönmek istiyorsundur.
Anlaşıldı. Beni evine aldığına pişman oldun. Fazla geldim.
Tamamen rahatın için söylüyorum. Sana bir yer bakmaya başlayalım artık.
Sen zahmet etme. Ben bakarım da bulur giderim de. Kovulduğum yere yapışacak değilim ya, elbette gideceğim.
Seni kovan yok. İyileşene kadar bizimleydin. İyileştin de.
Tamam kızım. Tamam. Hemen bir yer bulup gideceğim, hemen. Mecburiyetten kalıyordum zaten. Rutubetli yalınızın meraklısı değilim. Altta cayır cayır dedikodu kazanı kaynıyor. Matmazel insanın kanını donduruyor. Çocukları hiç söylemiyorum zaten. Nihal'in ne olduğunu sen benden iyi biliyorsun. Hiç gelemem böyle şeylere. Senin kadar sabırlı değilim ben.
İyi o zaman. Madem bu kadar şikayetçisin, bir an önce bir yer bulup seni bizden kurtarmakta fayda var.
Katya Hanım'ın hiç sesi çıkmıyor.
Firdevs Hanım gitti ya, o da güzellik uykusuna yattı zar.
<laughs>
Hah. Cemile, işin bitince çiçeklerimin suyunu değiştirir misin?
Olur.
Beşir, Matmazel'i gördün mü? Nerelerde?
Görmedim.
Süleyman Efendi ile Seradalar.
Tamam, sağ ol.
Beşir? Neyin var?
Yok bir şey.
Ya ama bırak şimdi süpürmeyi, seninle konuşuyorum. Biraz yürüyelim mi sahilde?
Olmaz, izinliyim. Biraz sonra dışarı çıkacağım. Cemile ile Nesrin ablayı sinemaya götüreceğim.
Bakıyorum bana hiç teklif etmiyorsun bile. Ne oluyoruz Beşir? Ne oldu, neye kızdın sen?
Sana.
Aa, ne yaptım ki? Bilmeden bir şey mi yaptım? Ne olur söyle bileyim.
Cemile'yi çok üzdün. Önce konserine çağırdın, sonra lafı çevirdin.
Mecbur oldum, ne yapayım?
Cemile gelmeyi ne kadar istiyordu biliyor musun sen? Nasıl hazırlanmıştı? Gidip yeni kıyafet bile almıştı. Şimdi o elbise paramparça çöpte duruyor. Sen konsere gelemeyeceğimizi söylerken üzerindeydi yeni elbisesi. Bize gösteriyordu. Sen fark etmedin tabii.
Ne bileyim ben. Yeni olduğunu hiç anlamadım ki.
Anlayamazsın zaten. Yeni bir kıyafetin anlamı ikiniz için çok farklı. Çok heveslenmişti. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Bilmiyordum. Çok üzüldüm.
Ben de. Başkası yapsa bu kadar umursamazdım belki. Ama böyle bir şey senden geldiği için çok üzüldüm ben. Dün gece gördük. O kadar boş yer vardı. Gelebilirlerdi yani. Son anda gelmelerini istemedin.
Ama
Ah. Nihal. Şunların güzelliğine bak. Bir sürü çiçek açmış. Sera inanılmaz renkli. Ne oldu?
babamla konuşmam lazım.
Nihal'cim, lütfen babana dün geceyle ilgili bir şey söyleme. Kapatalım artık bu konuyu.
Dün geceyle ilgili ama bu sefer kabahatli olan benim.
Nihal.
Kolay gelsin.
Sağ ol taklım.
Bir şeyler yapmamız lazım baba. Çok huzursuzum.
Ne oldu?
Cemile'yi çok üzmüşüm ben. Bihter Hanım'a ayıp olmasın derken büyük ayıp etmişim. Beni dinlemeye gelecek diye yeni elbise bile almış meğer. Çok istiyormuş gelmeyi. Ben öyle söyledim diye elbiseyi yırtıp çöpe atmış, düşün. İçim cız etti, çok kötü oldum. Şimdi Firdevs Hanım'a daha da sinir oldum. Bizi onlar yanlış anlar, saygısızlık ettiğimizi düşünürler diye yalan söyledik. İnsanların kalbini kırdık. O bize hiç saygı göstermedi ama. Tamam, affedersin. Cemile'ye kendimi affettirmem şart babacığım. Nesrin'e, Beşir'e, Süleyman Efendilere hepsine. Yoksa bakamayacağım yüzlerine. Ne yapayım baba, nasıl özür dileyeyim bilmiyorum.
Ben galiba biliyorum.